Sana ben bir plays göstereyim. Solo Q öğretici video çekiyorum. Arkadaşlar şu anda Gold Plat arasında bir Elo'dayız. Şu anda Gold birde seride yüksek ihtimalle. O yüzden karşımıza ağırlıklı olarak yüksek ihtimal Plat gelmiştir. iki yüz K Riven var. Kilitli bir Volibear var. on sekiz K bir Syndra'mız var. <clears throat> Caitlyn'imiz var. Blitzcrank'ımız var. Ben birazcık hastayım. <laughs> Solo Q öğretici video çekiyorum. Dedim ki yani biliyorum eğlenceli videoları istiyorsunuz, seviyorsunuz da. Yan kanala bu arada bayağı bir tryhard atıyoruz. Ee, yayınlarda zaten biliyorsunuz sürekli lig kasıyoruz. Ee, oradaki videolardan bir şeyler öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Hani öğretici videoları aslında kesmedim. Bu kanalı eğlenceli bir hale getirdik. Diğer kanalı da e, öğretici tryhard videoları çevirdik. Orada bol bol yayın kesitlerimiz var. Bilmeyenler varsa Ramo sen ekranı göster. O kanalda bize ait sadece yayın kesitleri geliyor. İki gündür hastayım. Neyim var bilmiyorum. Böyle bir midem bulanıyor, başım dönüyor. Ondan sonra iştahım kesildi, burnum akıyor vesaire. Bir sürü bir sıkıntı var da. İnşallah böyle Covid tarzı bir şey değilimdir. Umarım gece yatarken vantilatörle gündüz de klimayla nefes alabiliyorum. Hava çok sıcak olduğu için umarım onunla alakalıdır. Arkadaşlar bugün öğretici bir Ekko video. Aa giriş yapma. <laughs> Ya kafam o kadar gidik. Nasıl ya? Selam yakışıklı, kanalıma hoş geldin. Ben Deniz Elayja. Çok hype'sız, çok kısık ses tonlu <clears throat> bir selam yakışıklı olmuş olabilir. Ekko Jungle bayağıdır istiyorsunuz, görüyorum. Ekko Jungle zaten YouTube'da da pek oynayan çeken olmadığı için dedim ki Ekko'nun öğreticisini atayım. W ile başlıyoruz arkadaşlar. W skillimizin pasifi üç tane vurduğumuz zaman ekstradan hasar çıkartıyor. Bir level'da Q açıp kuşlardan da başlayabilirsiniz. Ekko'nun Nashor'lu bir build'i var. Onu yapacağım bu maç. Aslında şöyle bir şey var. Her maç onu yapmak zorunda değilsiniz ama bakın bu maç bu adam dövüşecek. Aynı şekilde bu adam da dövüşecek. Bu adam da zaten tank olacak. O yüzden dövüşçü bir Ekko build yapacağız. Nashor alacağım işin içine. Ee, buradan girdiğim ürünleri göstereyim. Ramazan'a veririm. Şuraya bir hemen W çekelim. Tam böyle bir red doğarken. Arkadaşlar Kara Hasat alttan, ani darbe alttan, göz yuvarı koleksiyonu diğer taraftan mükemmel avcı girdim. Orada aç gözlü avcı girip iyileşenler de var ama ben ultimi çok seviyorum yani. Ulti üzerine oynuyorum Ekko oynarken. Ultiyle baitleme olsun, işte ultiyle hayatta kalma, ondan sonra bir anda ulti basıp kurtulma falan. Ekko'nun olayı şu arkadaşlar. Ekko öyle bir level'da gidip de iki level'da üç level'da gidip de adam kesen bir jungle karakteri değil. Ekko hızlı bir karakter. Pasifi sayesinde de hızlı. Hatta Ferrari Ekko build'i falan var. Full böyle movement speed giriyorsunuz, uçuyor. Hasar biraz az oluyor ama yani ondan daha iyi gank atan karakter sayısı çok az diyebilirim. Burada bizim yapacağımız mantık şu olacak. Ben size anlatayım. Karşımda Volibear var. Ben Volibear'la bir v bir'de dövüşebilir miyim? Tabii ki de dövüşemeyiz. Biz ne yapacağız arkadaşlar? Volibear'la değil de lane'lerde birkaç tane kill alacağız. Aldıktan sonra zaten Ekko herkesi dövüyor. Ya öne geçmiş bir Ekko'nun dövmediği karakter sayısı yok diyecek kadar az. Şöyle düz attı Q'yu atıyorum. Döndürürken de hepsine çarptırıyorum. Küçüklere vuruyorum. Büyüye de vuruyorum. üç teklere bakın teker teker burada patlatıyorum. <clears throat> Ya bu videoyu izledikten sonra bütün her şeyini ayrıntısına kadar anlatacağım için zaten rahat bir şekilde Ekko oynayabilirsiniz. üç level oldum rahat bir şekilde bakın buradan çıktım. Geleceğim düz attan şuraya bir tane Q sallayacağım. Pathing'i anlatıyorum. Çünkü diyorsunuz ki abi sen hiç pot basmıyorsun. İşte biz oynarken ölüyoruz ormana. Ölmeyin arkadaşlar, ormana ölmeyin. Küçüklere birer tane bakın patlatıyorum. Daha hızlı vurabilirdim ama fark etmez. Fokusum büyük bakın. Büyüğü kesiyorum önce. Buradan küçüklere de vura vura ilerliyorum bakın bu tarafa doğru. Döndük arkadaşlar.
Buna da vurdum. Daha hiç bakın potumu içmedim. Hiç potumuzu içmeden buralara kadar geldik. Full clear atmıyor Ekko. Ya full clear atabilirsiniz ama üç on beşi geçer birazcık. Şimdi yüksek ihtimalle şöyle bir durum var. Burada biz karşılaşacağız. Bir tane potumu içtim. Volibear çünkü o tarafı wardladığına göre buradan gelir diye düşünüyorum. Şöyle bakacağız, saygı duyacağız arkadaşlar. Voli bizden güçlü. Şuraya bir tane ward koyayım. Evet. Volibear'ı gördüm, salıyorum burayı. <laughs> Şöyle Zed'den bir yardım isteyebilirim. Bekleyeceğim burada. Zed'e bakalım, bir ping attım. Bakacak mı bu tarafa, gelecek mi diye. Gelmiyor. Bunu son anda böyle bir çarpla falan kesebiliriz. Çok güzel oldu bakın. Çok o kadar güzel oldu ki arkadaşlar. Tertemiz. Bakın bekledim. Sen ne yapıyorsun kanka? Arkasına flash attım. Q'yu bir tane daha yediririz. Zed'i bekliyorum şu anda. Bir kombosunu öldürürüz. Çok iyiyiz. Vurabildiğim hasarı vuracağım. Bana dönerse abi minyon bozuk. Abi nasıl bir minyon blok yedim öyle? Nasıl bir minyon blok yedim? Güzel. Bu arada gayet worth. Hiçbir sıkıntı yok. Zed ölmedi. Ben öldüm. Ben inanılmaz minyon blok yedim ya şurada. Karamühür alacağım arkadaşlar ilk base'imde. Şimdi arkadaşlar Ekko'daki mantık şu. Karamühür'ü üzerime alıyorum. Olur da böyle bir öne geçme snowball tarzında, yani snowball dediğimiz şey Türkçesi kar topu. Bir anda böyle aşırı fazla kill alıp öne geçtiğiniz zaman Ekko canavar gibi oyunu carry'leyebilen bir karakter. Karamühür'ü mutlaka üzerinize alın. Ben M C'yi yaptığım zaman gelene gidene tek atıyorum. Adamların zaten mentalitesi bozuluyor. Bota gideceğim buradan hemen. Volibear de bu tarafta. Volibear'ın bu tarafta olduğunu biliyorum. Nereden biliyorum? Yukarıdaki scuttle'ı biz aldık. Adam da buradaki scuttle'a gelecekti. İzleyelim şöyle bir bot lane'i birazcık. Bot lane'imiz bu arada kombosu hiç kötü değil. İşte B C Caitlyn'e karşı Samira Thresh var burada. Burada bunu aldık arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde bakın yakaladık adamı, hemen orada killedik. Ya öyle de ben geri düşmüş gibi gözüksem de aslında geri düşmedik. Şimdi Voli bizim ormanımıza giriyor. Voli'nin benim ormanına girdiğini gördükten sonra ben orada devam etmem arkadaşlar. O benim kuşlarımı alacak bakın yüksek ihtimalle. Biz de onun burada Gromp'unu çalacağız. Kafa kafaya yani. Şuraya bir tane ward'um bırakacağım. Adam gelirse buradan direkt kaçarız. Hiç bakın muhatap olmuyorum farkındaysanız Volibear'la. Şu tarafa doğru atacağım Q'mu. Buradan bunu kestik. Şimdi gideceğim adamın kurtlarını keseceğim. O sadece benim kuşumu kesebilecek. Çünkü benim ormanımda sadece kuş var şu anda. Birazcık oyun bilgisi yani şu anda bu yaptığım. Buradan şöyle bir yavaşça çıkalım. Şurada ward var. Dikkat etmemiz gerekiyor. Şu ward'u gideceğim keseceğim. Kuşlarımızı çalmış mı? Çalmış. Orada yapacak bir şey yok arkadaşlar ya. Bizimkiler nasıl kendini o duruma getirdi hiçbir fikrim yok ama orada onlara yapabilecek pek bir şeyim yok. Biz kendi oyunumuza fokus olmaya devam ediyoruz. Bakın. Bak yaptığı o kadar büyük bir hata ki. Ben ne kadar vurduğumu gördünüz mü bu arada? Direkt kara hasat siteyi çıktı üzerinde. Bu mesela saygısızlık. Ben onun ormanına girerken neleri takip ediyorum? İşte ward'u var mı yok mu? Adam arkadan gelir mi? Gelirse nereden gelir? Mid lane'i nerede?
Counter jungle yapabilecek olmanız her zaman counter jungle yapacağınız anlamına gelmez arkadaşlar. Ya bunu nasıl söylüyorum şöyle. Diyelim ki benim pick'im, örnek veriyorum bu e, Volibear. Karşımda benim Ekko var. Ben Ekko matchup'ında oynuyorum. Ben sürekli şimdi adamın ormanına girsem adamı kesebilirim değil mi? Ama bu demek değil ki arkadaşlar her girdiğimizde keseceğiz. Mevzu şurada cereyan ediyor. Lane'lerdeki prio'ya bakmamız lazım. Prio dediğimiz şey ne demek? Üstünlük. Ya şimdi benim adamım mesela Syndra oyunda yok. Syndra'yı base'e göndermiş. Syndra orada kill'ini aldıktan sonra base'de. Benim Zed'im mid'de. Onun mid lane ortada yok. Herhangi bir olası bir kavga durumunda adam gelemiyor. Bir dakika. Fokus, fokus, fokus. Fokus, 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 fokus. Hanımefendi neredesiniz? Size ben sağdan giriş yapabilirim arkadaşlar. Zed farm'ı itekleyecek zaten. altı level full canlı bir Zed'imiz var orada. Biz de lane'in arkasından gireceğiz. Ultim de var. <clears throat> Zed'in farm'ı itmesini bekliyorum. İt kanka bu farm'ı. Seri itmesi lazım arkadaşlar. İtecek, biz de dive atacağız. En azından güzel pozisyon. Dive mekaniği de bir inceden göstermiş olurum. W'sunu atmasaydı çok iyiydi. Farm'ın gelmesini bekliyorum. Zed. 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 Zed sen iyi değilsin Zed. Sen iyi değilsin. Çıkıyorum. Neden çıkıyorum arkadaşlar? Volibear'ı gördüm. Gerek var mı dövüşmem yok. Kankam farm bitecektin ya. Top lane'e gideceğim buradan. Top lane'deki kardeşimiz zor durumda. Hemen orada yardım etmem lazım. Buff'lar da önemli tabii ki. Farm da önemli. Ama full farm'a da yatmayacağız arkadaşlar. Vur kanka ultini. Ben dönmek zorundayım. Vur oğlum. Çok iyisin, çok iyisin, çok iyisin. Gayet iyiyiz, gayet iyiyiz. Şimdi buraya Volibear yüksek ihtimalle gelecek. Hemen şöyle bir Volibear canlı atalım. Bakalım bir Volibear ne taraftaymış. Şunu şuradan keselim. Öyle de sabredeceğiz arkadaşlar. Mesela dört tane asistim var. Killer bana kalsaydı işin rengi çok daha farklı olurdu. Ama bu demek değil ki kill almayacağız. Tabii ki de kill alacağız. Mesela bakın bu adamın gank yiyeceği belliydi. Biz zaten söylemiştik adamın gank yiyeceğini. O da mesela oyunu birazcık takip etseydi orada o gank'i yemezdi. Kaçabilecek mi bilmiyorum ama hemen şöyle bakalım. Bir, bir yardımımız var ya oraya. Oraya bir yardımımız var. Kankam sana bir yardımım var benim. Getir böyle abi. İkisini de stunlayacağım. Yo, stunlayamadık ikisini de. Bir deneyelim şansımızı. Şöyle bir Q'yu vuralım. Kurtaramadın mı? Öldü mü gerçekten orada o? Bu Riven beni yakalayabilir bu arada. Dardan kapatabilir. Dikkat etmek lazım. Çıkalım hemen şuradan. Kim öldü o? Syndra öldü değil mi? Aferin. Syndra birazcık riskli bu arada bu takım için ya. Çocuklar da biraz zayıf oynuyor. Roket kemerimi aldım. Artık buradan sonra ince ince başlayacağız. Ben bu arada Nashor'da istiyorum da. Şu an Nashor alacak param yok arkadaşlar. Bakalım Voli kırk beş C S üç kill almış. Biz elli yedi C S'iz. bir kill almışız. E, dört tane asist yapmışız. Bizim lane'lerimizin hepsi kaybediyor. Zed kaybediyor. Top kaybediyor. Ben gittiğim bütün lane'lerde bot da dahil buna hepsine yardım ettim. Kill verdim. O yüzden şu ana kadar başarılı geçti bizim oyun performansımız. Ama şöyle bir sıkıntı var. Böyle olmaması lazım. Benim bir an önce toparlayıp öne geçecek hareketler yapmam lazım. Aslında bu da birazcık takıma bağlı. Çünkü oynadığımız karakter en nihayetinde şu anda meta pick'i değil. Şöyle şunu üçe koyalım arkadaşlar. Roket kemer bizim için bayağı iyi olacak. Zed. Güzel, güzel. O kadar kill aldım benden. Artık karşılığını ver kankam. Geliyorum bot lane'e.
Ben bunu oynarım bu arada da. Abi içine giriyor ayılar ya. Ayılar içine giriyor. Hayır ya. Ya ben bunları çok fena yapacağım. Siz merak etmeyin. Yasuo falan burada kassın, scale olsun. Ben oyundan düşmemiş bir şekilde arkadaşlar. Ne kadar üstüme gelirlerse gelsinler. Riven bakın buradan aşağıya kadar yürümüş adam fight için. Bot da birazcık geri. Bot sıfır iki, sıfır üç, bir iki, bir dört. Hepimizin şu anda durumlar pek iç açıcı değil. Ama ben bu oyunu vermem. Zaten seri maçı şu anda. Tryhard oynayacağım. Bir yandan da size anlatmaya çalışıyorum. Orada mesela Riven gelmeseydi çıkmıştım her türlü. Sadece Riven bizi bozdu. Problem değil. Aferin, bakın lane'den öyle o kadar çıkıp aşağı kadar yürürseniz arkadaşlar karşılığında bir şeyleri mutlaka kaybedersiniz yani. Bu oyun Türkçe bir oyun. Ya o kadar farm kaybedip X P'de geri kalırsanız da karşınızdaki Yasuo sizi keser. Ne oldu? Beni düşürmeye geldi mesela. Biz düşmeyeceğiz ama oyuna. Kankam sen kimle oynuyorsun? Benle oynuyorsun değil mi sen? Atla bakayım ultiyle oradan. Geldi orta, ortama. <laughs> Ortama ne ya? <laughs> Konuşamıyorum. Almaya çalıştı bir şeyleri, alamadı arkadaşlar. Kankam burayı bir görsenize ya. Bu ayıyı bir dövelim ya burada. Bu ayıyı bir dövmedik mi burada? Ayı gücünü kullanmaya çalışıyor arkadaşlar şu an bize göre güçlü. Samira da orada ölmüş, aferin. Bakın şimdi arkadaşlar. Gel buraya. Gel kanka, V S atmak istiyorum sana. Gel. Gel, yedi level'sın. Kankim. Kankim. Kankim burayı oynamamız lazım. Yok mu yardım? Arkadaşlar burası birazcık bir, bir ince çok amelli burası. Farm gelmesin üzerimize. Vurabilirler bana, problem değil. yirmi beş saniye olmasaydı güzel olurdu bu. Aa, manam olsa öldürmüştüm. Manam yok. Manam yok, anladınız değil mi? Tam kulenin altındayken ultiyle dönecektim. Ya abi ya. Ya abi ya. Hayır ya. Hayır ya. Allah ki ya. Of. Ya çok üzüldüm şu an, biliyor musunuz? O orada manam yok ya. Bence bunun hatırına bir like atılır ya. Bu bedava kill'i kaçırmamızın hatırına. Güzel de bir play çıkacaktı. Arkadaşlar üzerimizde baskı var. Bot lane ölüyor. Bakın hiç stres yapmıyorum. Adamdan da korkmuyorum artık bu dakikadan sonra. E çünkü itemimi çıktım. Ondan sonra basıp hızlanabiliyorum vesaire. İşte yavaş yavaş artık bizim de hasarımız olmaya başladı. Şuradaki farmı, fight'ı gördüm. Bir yürüyelim. Gereksiz bir fight aslında. Burada dövüşülmesi pek mantıklı değil. Bunu alalım buradan. Şuradan şöyle adamın elinde şey var, bakın bizi ulti atmak için bekliyor. C C yersek sıkıntıya girebiliriz. Tamam güzel, gayet iyiyiz arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yok. Ben yukarıya doğru farmlayacağım. Burada şu anda yukarıda Yasuo bir tık ince sıkıntıya girmiş olabilir. Evet girmiş. Olsun. Hallederiz. Kanka bana niye soru işareti atıyorsun Yasuo? Adamın senin aşağı kadar gelip beni kesti. Ben sana soru işareti atmadım. Salak o musun?
Salak musun yani? Bana niye soru işareti atıyorsun? Soru işareti attığın için at kankam at. At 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 daha çok at at. Arkadaşlar normalde bakın düzgün bir kardeşimiz olsaydı. Sana ben bir plays göstereyim kanka. Ya sana ben bir plays göstereyim. Arkadaşlar burada yaptığım plays'i hemen size anlatayım ben. Ne yaptım burada? Bakın W'mu R'min gölgesine denk getirdim. Kanka manam yok. Kanka manam yok. Manam yok kanka manam yok. Kanka manam yok. Adamın ultisi vardır. Kankam. Kankam. <laughs> Kankam beni bak. Dalmasam ping atacaklar arkadaşlar sapıklar. Bakın ultim arkadan beni takip ediyor ya. Ultimin takip ettiği noktaya, geleceği noktaya. Buradan mesela gölge takip ederken şuraya W bıraktım. Ulti tam üzerine geldiğinde hem ulti hasarını adama yedirdim hem aynı zamanda ulti hasarını adama yedirir yedirmez arkadaşlar. E, adamı da stunlamış oldum. Çok güzeldir. Ekko'nun yani gerçekten güzel plays'lerinden bir tanesidir. Şunu satmam gerekiyor. Onu yaptığınız zaman arkadaşlar karşınızdaki adam ne kadar güçlü olursa olsun bakın C S'de önde, farmda önde, level'da önde, her şeyde önde, adamı direkt tek at. Ekko yani doğru oynadığınız zaman, kombosunu yapabildiğiniz zaman efsane bir şampiyon. Her ne kadar unlucky başlamış olsak da bu tarz öğretici videolarda arkadaşlar böyle eğlenceli videolar gibi değil, devam ediyorum. Ne kadar unlucky olursa olsun. Çünkü yüksek ihtimal siz de böyle başlayacaksınız. Bu elolarda insanların olayı bu. Bak adam gitmiş bir, bir tur daha ölmüş mesela. Kardeşim hayırlı işler, bol güneşler diyoruz arkadaşlar. Bakın bir combo gösteriyorum. Tamam okey. Ben de oynayacak bu arada. Yüksek ihtimal. Abi şu farm block nedir ya? Nedir Allah aşkına ya? Bu farm block nedir ya? Çok güzeldi, çok güzeldi. Çok güzeldi. Adam birazcık fed arkadaş. Ee, bir saniye. Voli Bey, Voli Bey bir saniye. Çok hızlısınız. Bir bekler misiniz? Bakın üç level diff yemişsiniz zaten. Yani hiç yakışmıyor size. Sinirlisiniz, agresifsiniz biliyorum ama sizi birazdan tekleyeceğim. <laughs> Şimdi arkadaşlar mevzu şu. Ee, adam mesela ne yaptı? Sürekli benim ormanıma girmeye çalıştı. İşte üstüme oynamaya çalıştı. Ondan sonra birazcık takıldı. Biz ne yaptık? Full focus olduk. Ee, düzenli olarak farm yaptık. Gank atabildiğim her yere gank attım. Bakın hiç salmadım. Yakın olup da böyle problemli gördüğüm bütün lane'lere gank attım. Mesela Riven Yasuo'yu öldürse bile snowball olmasına izin vermeyecek derecede. Ne yaptım? Sürekli olarak gittim Riven'i peşinden kestim. Ondan sonra işte Syndra top'a geldi falan. Orada aslında yaptığımız hareketlerin hepsi altın değerinde. Çünkü oyunu çeviren hareketler bunlar. Lan, lan geçemedim. Bir asistim var mı? Yokmuş. Bir dakika, burada bir asistimiz var.
Şu tarafa, bu tarafa, bu tarafa güzel. Güzel güzel güzel. Arkasına geçtim ee, çünkü Q'nun hasarını bir tur daha yedirmem gerekiyordu. Doğru zamanda doğru yerde olmak diyoruz biz buna. Smite'ımız yok. Volibear gelirse başımız birazcık be- belada. Al kankam onu. Gayet iyisin. Şimdi ne yapmış mesela bakın Voli altmış yedi C S'te kalmış arkadaşlar. Sizce Plat Elo'daki bir adamın altmış yedi C S yapması on sekiz dakikada normal mi? Hiç değil. Hiç değil. Gerçekten hiç değil. Çok kötü bu arada. Yani şu an tamamen random oynuyor bu oyunu. Random oynamaktan başka bir şey yapmıyor. Ne yapması lazım? Farm'a fokuslanması lazım. Doğru yere gank atması lazım. Sürekli gank atacağım diye de spam yapamazsınız. Ama tabii ki her takımda bir tane iki tane böyle adam oluyor. Biz mesela oyunun başında hata yapıp Voli'de mesela işte ormanımıza girdiğinde kaçmayıp Voli'yle mesela kapışıp ölseydim takıma küfür ederdim. İşte ne yapayım? Derdim ki yok aptallar adama yardım ediyorlar, bana yardım etmiyorlar vesaire. Biz ne yaptık? Biz Voli'den kaçtık. Voli'nin güçlü olduğunu bildiğimiz için saygı duyduk. Riven aşağılara geldi. üç yedi Yasuo var. Hiç sıkıntı değil abi. İstedikleri kadar takılsınlar. Şimdi şuradan şöyle bir tarayalım. Şuradan şöyle bir Q çakalım ki. Selamünaleyküm arkadaşlar. Voli gel kanka. Gel sana bir şey anlatmak istiyorum. O fight'ın hiçbir anlam ve önemi yok. Hiçbir anlam ve önemi olmayan bir fight o. Re. Güzel. Aldım bunu da. Güzel. Tamam, kill'in bana kalıp kalmaması önemli değil. Üstüme çıktılar ama ölmememiz çok elzemli orada. Bana oynayacaklar. Mecbur bana oynayacaklar çünkü ben şu an çok vurmaya başladım. on üç level'ım, şöyle göstereyim. Z falan da on üç level arkadaşlar. Yani mid lane'im mid lane'le eşit level'ız şu anda. Şimdi bakın ben şunu fark ettim. Bayağıdır ölmüyorum. E, oyunun başında bir iki tane öldüğümüz nokta var. Onun haricinde artık ölmeyi bıraktık. Karamühür sistemi de on stack yapmışım. O zaman bir riske girmeye değmez mi? Bence değer. Hemen gidelim buradan bir tane Mejai'yi, bir tane de buradan Lich Bane alalım. Nashor alacaktım. Öyle de çok kill almadığım için arkadaşlar Nashor beni geri düşürme ihtimali var. Nashor aldığınız zaman pat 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 vuruyor. Yani hasarı gerçekten çok güzel oluyor. Pasifi o üç vuruş muhabbetini çok hızlı patlatıyorsunuz. Ama yani şu anda bu durumda Nashor almak istemedim açıkçası. Burst'e daha çok ihtiyacım var. Girip dövüşemeyeceğiz çünkü. Zaten takım olarak bir dağınık oynuyoruz sürekli olarak. Baktığınız zaman işte Samira bir beş oynuyor. İşte aynı şekilde Hasaki sürekli olarak düzenli fitliyor. Bakın takıldığı yerlere. Maç aslında kolay gibi gözükse de birazcık zor bir maç. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Kimi çıkarmam gerekiyor? Bakayım. Syndra'yı çıkarmam gayet worth olur. Ben kaçarım buradan bu arada. Oha! Oha! <laughs> Ya bu neyin C C'si lan Mejai ya, bitirir bitirmez. Abi çok üzüldüm şu anda. iki nokta yetmiş bir saniye C C yedim. Ne yedik biz C C olarak? Volibear'ın Q'sunu yemiş miyim? Yok, yememişim. Syndra geriyi teklemiş. Blitzcrank havaya zıplatmış. E, yüksek ihtimal bir de üstüne roket el koymuştur diyecektim. Roket el koymuş. Bunu da abi çok C C yemiş. Oradan beş kişinin çıkması. Bu burası mesela benim tamamen hatam. Voli güçsüz, ben Voli'yi keserim diye içeri girdim. Hiç mantıklı değildi. Gereksiz bir W açtı Samira bu arada. Hiç alakası olmayan bir şekilde. Üzerine skill bile gelmiyordu.
Devamı Loz bu arada buranın. Oynamamaları lazım. Kalkan yayı falan da patladı çocuğun. Zed buradan kule açıyor. Yapacak bir şey yok. Doğru hareket aslında. Benim bir tane Zhonya'ya ihtiyacım var. Yani kronometre kısmını alacağım. Devam edeceğim. Şunu da bire koyalım. Bir de basmaya alışkınım. Bu maçı vermem bu arada. Bakmayın. Yani demin bir tane öyle hata yaptım ama bu maçı vermem. Arkadaşlar Zed gibi karakterlerde C S yapamıyorsanız kill alsanız da bir yerden sonra şu olacak. Ben vuramıyorum, neden vuramıyorum diye ağlamaya başlarsınız. Farm yapması gerekiyor. Assassin karakterlerin sürekli snowball gezmesi lazım bu oyunda. Snowball gezmiyorsanız, farm falan yapmıyorsanız yani bilin ki bir yerden sonra oyundan düşeceksinizdir. Şimdi ne yapılması gerekiyor? Adamlardan birinin çıkartılıp oyundan silinmesi gerekiyor. Birini çıkartıp oyundan sildiğimiz anda, ki ben şu an Syndra'yı silmek istiyorum, yalan yok. Syndra'yı mesela ben kenardan gidip bir yerden yakalarda öldürürsem, Gromp da en çok X P veren kamplardan biri. Hatta en çok X P veren kamp buff'lardan sonra. Buraya geliyorlar. Buraya geldiklerini biliyorum. Ben buraya gireceğim. Bana yardım lazım acil bir şekilde. Adam bizden haberi varmış arkadaşlar adamın. Bir yardım gelirse şuraya bir fener falan atarlarsa süper olur ya. Bir görüş versene kanka. Çok iyi girdik. Zhonya çekmem lazım. Bizimkilerin de vurması gerekiyor. Çok iyi girdik arkadaşlar. Bak süperdi. Ya ta, tek kelimeyle süperdi burası. Güzel girdik. Kronometremiz vardı. Ultimin ağzıma gelmesine kadar bekledim. Ultim ağzıma geldi. Ultiyle vurabildiğimiz hasarı vurduk. Voleyi çıkardık orada. Diğerlerine de yüksek hasar çıkardık. Hemen arkasından kronometre bastım. Bayağı iyiydi yani. Orada yapılabilecek her şeyi yaptık. Ben buradan giderim. Botu iterim abi. Onlar Syndra'yı yukarıda keserler. Bottan güzel bir farm geliyor. Bu dalgayı almam gerekiyor. Takımın burada ölmemesi gerekiyor. Ölmeyip trollemezlerse eğer devam ederiz. Ya orada ölmem benim Mejai'yi götürdü ya. Çok üzüldüm arkadaşlar ya. Ama yaparız yirmi beş tek Mejai'yi. İteceğim. Burayı köküne kadar iteceğim yani. Hiç beklemeyeceğim. Sonuna kadar ittireceğim. Umarım işinize yarıyordur. Ne yaptığım, ne ettiğim. Umarım izlerken bir şeyler öğreniyorsunuzdur arkadaşlar. Bir faydası oluyordur. Öğretici video LoL içeriğinde çekmek zor. Şey muhabbetleri çok fazla dönüyor biliyorsunuz. Abi o, o çar böyle oynanmaz, o çar şöyle oynanır vesaire gibi gibi. Onlar birazcık insanı böyle demotive edebiliyor öğretici video falan çekerken. Herkes yorum yapıyor, herkes bir şeyler söylüyor. Kimisi beğeniyor, kimisi beğenmiyor vesaire vesaire. Burada önemli olan arkadaşlar, hangi hero'yu oynarsanız oynayın. Oynadığınız oyunun mantalitesi, nasıl oynuyorsunuz, ne yapıyorsunuz, işte nereye gidiyorsunuz. Mesela Lose Matchup'ta nasıl oynuyorsunuz? Biz mesela bugün Lose Matchup'ta oynadık. Ekko Volibear'e karşı güçsüzdü ama e, günün sonuna geldiğimiz zaman gördüğünüz üzere adamla benim aramda iki level diff var. Verebilirim bunu Zed'e. Neden verebilirim arkadaşlar? Takımımda hasar çıkartan bir karakter şu anda. Geri kalan lane'ler zaten bitik. Zed'e çok yardım ettik. İşe de yarıyor yani şu anda çocuk. Yalan yok. E ne yapacağız? Böyle olduğu zaman durum buyken adama da hasar çıkartması için Akali gibi, Zed gibi karakterlere bu tarz şeyleri vermek gerekiyor. Ben burada hemen bir reseti koyacağım. Bakın top'ı da itebilirim ama olası bir fight'ta iki bin yedi yüz gold parayla fight'a girmek zorunda kalırım. O yüzden gidip şu anda arkadaşlar top lane'i itmiyorum. Rabadon için şuradan kaç gold? yüz seksen dört gold. Tüh. O zaman yok ya, Zhonya'm üzerimde kalmalı arkadaşlar. Zhonya'm üzerimde kalmalı, yapacak bir şey yok. Gideriz bir tur fight'larız Zhonya'yla. Rabadon'a gideceğim şimdi. Ee, burada, burada fight atabiliriz.
Güzel güzel, sıkıntı yok, güzel. Güzel, hala güzel, hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Ultimi kullanmak zorundaydım. Adam üzerimize çıkıyor. Ayı gibi karakter. Bakın bastım Zhonya'mı, itecek kakacak, ben ölmeyeceğim ama Zhonya'yı ben bastığım için. Şöyle bakınalım. Görmüyorum, o tarafı görmüyorum şu anda. Orada da güzel oynadık bu arada. Adamın blue'su çıkacak arkadaşlar. Ben birazcık blue'ya göz diktim. Yalan yok yani, istiyorum o blue'yu. Mejai'miz on altı yük. Killer bize kalmıyor. O birazcık unlucky ama fight'ı başlatmam gerekiyor. E, hasar tanklamam gerekiyor. Yoksa sıkıntı çıkacak. Devam abi. Buradan split'e devam edeceğim. elli beş saniye var Drake'e. Rabadon'un bir tane parçasını almak istiyorum. Ama buradan bir wave daha iteceğim. Kimse gelemez çünkü şu anda bana. Görüyorum adamları. Şurada wave ile karşılaşacağız. Hemen bu wave'i alıyorum. Gel kankam. Gel dövüşürüm bu arada. Dövüşürüm. Ama birazcık açılman lazım seninle dövüşmem için. Arkanda kimlerin olduğunu görmem gerekiyor. Öyle kuru kuruya dövüşmeyeceğiz arkadaşlar. Aferin lan Yasuo sana. Aferin. sıfır on altı power spike'ım bu. Adam on on oldu bir anda arkadaşlar. yirmi sekiz saniye var Drake'e. Adamın gideceğim buradaki bütün kaynaklarını tüketeceğim. Hiçbir şey bırakmayacağım arkadaşlar adama. Neden tekrardan oyuna dönsün ki? Dönmesini istemiyorum. Samira sen ne yapıyorsun? Güzel, o da beş versus bir girmiş. Drake'imizi alalım arkadaşlar. Hiç bekleme yapmayalım. Neden içeri girdi bilmiyorum mesela. O kadar anlamsız şeyler var ki T R sorununda sorgulamıyorum. Ne kanser adamlar geliyor <laughs> biliyor musunuz? Video çekerken o kadar kanser adamlar geliyor ki. Sorgulamıyorum. Vallahi sorgulamıyorum. Siz de sorgulamayın. Q'muzu atalım. Ejder ittirsin. Ondan sonra girelim ejderin içine. Şuradan eyle kayacağım. Ormanımı dönmeye devam edeceğim. on yedi level'ım ben şu anda. Takım arkadaşlarımdan bile level'ım üstün. Çünkü farm yapmıyorlar arkadaşlar. Yani Plat Elo'da kimsenin farmla alakası yok. Onlar farmdan ziyade daha çok dövüşmek istedikleri için durum böyle oluyor. Ben her boş bulduğumda bakın ormana giriyorum. Düzenli olarak ormana giriyorum. Sürekli farm yapıyorum. Hiç farmda geri kalmam. Mesela gelin yayınları izleyin. Yüksek Elo'da falan oynarken de geri düşebiliriz. Ne bileyim adamlar bizi sıkıştırmıştır. Bizim işte takımın e, midi, topu, botu çok kötü oynuyordur. Ama farmda geri kalmam. Mesela Voli'nin benim ormanıma girdiğinde hemen gidip cevap verip e, benden güçlü olmasına rağmen korkmadan onun ormanına girdiğim sahne gibi düşünebilirsiniz. Hemen şöyle bir dönelim. Rabadon'u bitiremeyeceğim çünkü şu anda üç altı yüz gerekiyor. Bir tane bundan alacağım arkadaşlar. Bir tane de gideceğim şu parçadan alacağım. Şu anda dört yüz yetmiş dokuz A P'yiz. Rabadon'u bitirdiğim zaman yüksek ihtimal altı yüz seksen civarlarına çıkacağım. Birini kolayca tekleriz. Şu anda da teklerim bu arada. Rabadon'u bitirmeme gerek yok. Bakın boşluktayız. Samira gidip orada ölecek. Ben burada farm'a devam ediyorum. Gitmiyorum çünkü onun yanına gidersem bir şey değişmeyecek hayatımda. Sadece Zed'in yanına gidebilirim. Bir yandan da şurayı bir alalım hemen hızlıdan. Bu adam burada yakaladık. Ben şöyle bir kenara hareket yapayım. Şöyle bir şunu vuralım arkadaşlar. Orada ölecek o biri de. Tamam. Tamam. Atma bana bir şey.
Allah'ım, Allah'ım hayır, hayır ölmemem lazım benim, ölmemem lazım ya. Eksik fight'ın sıkıntısı. Bakın Samira gidiyor bir yerde ölüyor. Üç kişi üstüme çıkıyor ya. Üstüme çıkan adamlar az buzlu değil. Şuradan mesela düz attan koşarken bakın ne oldu? Peşinde B C var. Önünde Volibear'la Riven var. Arkasında Syndra ile Caitlyn var. Üç tane aslında tank olacak karakter üzerime çıkmış. Diğerleri arkadan vuruyor. Ki dönüyorum yine çıkarmam gereken hasarı çıkartıyorum. Ama yetmiyor şu anda bu takıma. Çünkü onlarla biz orada cebelleşirken bizim de uzaktan vuran bir iki kişiye ihtiyacımız var. Ki takımımızda uzaktan vurabilen sadece bir kişi var, Samira. Hani ne bileyim Yasuo falan yanımda olsa şu an baktığınızda onlar da hasar çıkartır aslında arkadaşlar. Hasarları kötü değil. Ama şu an benim gördüğüm kadarıyla bir Zed, bir ben teamfight kovalayan, yani teamfight'larda bir şeyler yapabilen. Çok böyle gülemiyorum edemiyorum. Enerjim çok yüksek değil arkadaşlar. İnşallah yani yine de eğleniyorsunuzdur. Ya da maç sürükleyicidir sizin için. Dedim hazır hasta olmuşken e, öğretici video dedim atayım. Belki dedim özleyenler vardır. Yanında B C'si olmasa, sustur skill'leri olmasa aslında ışık hızında teklerim de o adamı ben. B C şu anda bakın önde duruyor. Çok özür dilerim. Geri, geri gitmek zorundayım hızlı bir şekilde. Orada yakalandıktan sonra. Arkaya doğru bir tane bundan. Zhonya'yı çekeceğim. Bana burada kalkan gelecek. Akabinde de şu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel fight. Çok güzel. Bir kere bakın. Beraber bir kere yan yana fight attık. Gel abi. Gel gel gireceğim. Gel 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 gel. Patla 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 patla. Patla patla. Ne yapıyorsun lan? Deli olan. <laughs> Deli olan da bizim gaza gelmiş arkadaşlar. Bakın bu Yasuo'nun mesela bu Samira'nın maçı kazanmasının sebebi ne biliyor musunuz arkadaşlar? Ben size hemen söyleyeyim. Bizim Zed'le beraber hasarı teamfight'larda paylaşmamız. Başka hiçbir şey değil. Teamfight'larda biz hasarı paylaştık, maçı tuttuk, maçı uzattık. Ya bu adamlar da salak değil, plat olmuşlar. Bakın elbet farm yapmışlar. iki yüz kırk sekiz farm'a gelmiş. Mesela o da on üç kill almış, bizden fazla kill almış. Samira'ya bakın nasıl vuruyor B Z. Deli değil <laughs> Kandırdım kanka. <laughs> Kandırdım. Bence güzel gerçekçi bir maç oldu. Fitleyen iki tane lane varken maç kazandık. Attığımız hasara da bir bakalım arkadaşlar. Şöyle bakalım. Biz S kazanmışız arkadaşlar. Bu oyun stili Ekko ile bize S kazandırmış. Gelişmiş detaylara baktığımız zaman da otuz altı bin altı yüz otuz iki vurmuşuz. Dediğim gibi bu kadar mesela fitleyen lane'ler gelmeseydi elimi Ekko için ısındırmak için üç dört maç girdiğimde yirmi beş yirmi altı kill aldığım maçlar var. İşte full yirmi beş stack mece ile gezip gelene gidene tek attığımız maçlar da var. E anla ki ama öğreticinin de güzel yanı bu. Biz de mesela bakın üç sekiz, işte sıfır dokuz. Ondan sonra bakmayın bu adamın on üç on iki olduğuna, yani bu adam koşup koşup öldü biliyorsunuz. Skoru üç yedi falandı. Bizim Zed'le oyunu ayakta tutmamız finalde de zaten atılan hasarda görüyorsunuz bu çocuk Zed'i yakalamış. Top damage de bizde oyundaki. Gayet iyiydi bence. Umarım videoyu izlerken eğlenmişsinizdir. Öğretici videoları arkadaşlar bakın hep söylüyorum. Yani eğlenceli içerik çekiyoruz. İşte deliler gibi like alıyor. Şelale gibi like alıyor. Öğreticilerin devamını istiyorsanız bana bunu söylemenin en güzel yolu like atmaktır. Çünkü like'la yürüyor. Eğlenceli içerik çekmek böyle Benim için daha kolay. Arkadaşlarımla giriyorum, gülüyoruz, eğleniyoruz, sohbet, muhabbet, mentalim çok kırılmıyor. Ama mesela en son çektiğim geçenki Lee Sin videosunda üç kişiydik mesela biz oyunda. Bizim takımdan olmayan diğer iki kişi benim bütün farmımı, bufflarımı, killlerimi, her şeyi çalmak için elinden geleni yaptı ki yorumlarda da belirtmişsiniz zaten ne kadar kanser diye gördüm. Harbiden öyleler yani arkadaşlar. Eğer ki öğretici istiyorsanız ben de boşuna kanser olmayayım, bunu bileyim. E, like atarak bana söyleyebilirsiniz. Yayınlara da bekliyorum arkadaşlar bu arada. Yayınlarda da sürekli tryhard oynuyoruz. Haberiniz olsun. Şu anda West'te plat olduk. Eloal'deki bir hesabım Diamond yapmıştım. Şimdi yapıştırıyoruz. Tekrardan kasıyoruz. Belki bir master falan bir şeyler yaparız. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.